Piyasa geçen seneyle 1-2 lira bu sene o kadar aşırı artış olmamış. Bu sene sıkıntı belediye ta Karakuyulara yer vermiş. Biz buraya kurduk. Çünkü her sene buraya 40 senelik pazar. Bu sene su sıkıntısı var. Kanaldan çekiyoruz suyumuzu. Su daha kurbanlık satışlarımıza başladık da daha erken. Satış bayramın birinci günü. Şerife, Arife birinci günü belirler. Hayvan satışı. Geçen senenin iyi satış olmadı yani. Çok çok mal insanların elinde kaldı ama bu sene öyle düşünmüyoruz. Bu sene tatil de değil misal. Geçen seneki gibi okullar kurbana kadar devam ettiğinden dolayı millet yaylaya gitmemiş. Bu sene satışların iyi olacağını tahmin ediyoruz. Bak Allah ne kısmet ederse. Normalde koyunlarımız böyle baktı mı sıfır kırpım olacak. Hayvan misal biraz zaten veteriner kontrolünde geliyor. Hayvana baktığın zaman kendini belli eder. Gözlerine bak, hayvan canlıysa kurbanlık olur. Bir de sağında solunda yara bere yoksa, topal olsa, boynuzu isteyerek bilerek kesilmiş olsa kurbanlık olmaz. Hayvanın sağlıklı, zaten sağlıklı hayvana baktığın zaman belli eder. Tüyü parlar misal. Tüyü parlar, yemini yer, gezer. Yeri geldi mi oynuyor birbirinden. Sağlıklı hayvan budur. Belediye bugün bu sene bizi rezil etti. Bu sene su sıkıntısı var. Affedersin, tuvalet sıkıntısı var. Suyu kanalda çekiyoruz. Perişan olduk bu sene. Belediye bize 40 senelik yeri ta Karakuyulara götürmüş, kuyumculara götürmüş. Oraya kim gidecek? Orada koyun alıp da bu şehire getirecek.
10 senedir bu mesleği yapıyorum, kurbanlığa geliyorum. Bu sene çok sorunlar yaşadık Seyhan Belediyesi'nin tarafından. Seyhan Belediyesi çok zorluk çıkarttı bize. Gitmiş Kabasakal'da, Şambayat'ta. Bir yer ayırmış ama incin top oynuyor orada. Maalesef biz ne o da oraya gidebiliriz ne vatandaş orayı biliyor. Adana'nın halkı orayı bilmiyor. Şimdiye kadar gitmemiş oraya. Neresidir? Biz soruyoruz, diyoruz bizim kurbanlık yerimiz Seyhan Belediyesi bize ayırmış. Şambayat'ta diyor, orası neresi? Bu Adana'nın halkı söylüyor, biz söylemiyoruz.
Velhasıl biz şimdi bugüne kadar belediye bizim da izin vermemiş, izin çıkarmamış bize. Biz kendi imkanlarımızla bu çadırlarımızı kurduk, hayvanlarımızı getirdik, buraya boşalttık. Her gün zaten zabıta geliyor, ondan sonra polis geliyor, Büyükşehir Belediyesi geliyor, anons yapıyor, buradan çıkın diyor. O yüzden halk da, millet yani tedirgin oluyor. Bizden kurbanlık almak istemiyor. Acaba alsak diyor, yarın bir gün bunlar buradan giderse aldığımız koyunlar da mı götürecekler gibisine bir endişe taşıyorlar. O yüzden piyasa durgun. Vatandaş gelip bakmıyor, koyun almıyor yani. Gerçekten biz zor durumdayız. Devlet bize sahip çıkmıyor yani. Yani biz bir şekilde bu insanların dini görevini yerine getiriyoruz. Ama maalesef bu halk bunu bilmiyor, anlamıyor. Senede bir kere kurban vardır. O da bütün insanların boyunda farzdır. Ama bazı insanlar bunu et olarak veya ticaret olarak algılıyorlar. Ama öyle bir şey değildir. Yani bu Cenab-ı Allah'ın katında kurbanlık çok makbul bir şeydir. Bizim İbrahim Peygamber bunu Cenab-ı Allah buna demiş bir kurban kes. Bunu çocuğunu kurban yerine kesmek istemiş. Allah oradan meleklere bir tane koç vermiş, demiş gidin İbrahim Peygamber oğlunu kesmesin. Bunu onun yerine kessin. İşte bu insanlar bunu bilmiyor. İnsanlar bunu et yemek olarak biliyorlar. Ondan sonra geliyorlar burada bize, ya diyor nasıl olsa bayramın son gününü diyor yarı yarıya vereceksiniz. Yani tehdit gibi bir şey söylüyorlar bize. Halbuki öyle laf güzel bir şey değildir. Ha, onu söylememek lazımdır. Sonuçta yani senede bir kere kurban kesiyorlar. Aslında fiyatı çok incelememeleri lazımdır. Çünkü bunun bedeli, bunun mükafatı, bunun hediyesi kimse tahmin edemez. Halk onun bilincinden değildir. Ya işte diyor gidiyorlar kahvede oturuyorlar, ben kurbanı şöyle şu şekilde aldım. Ya sen pahalı almışsın gibisine övünüyorlar kendini. Ondan sonra geliyorlar bize de diyorlar ya siz bekleyin diyor, biz bayramın son gününü sen şimdi 20 diyorsan ben onu alırım diyor gibisine laflar söylüyorlar bize. Gerçekten biz mağduruz. Ha, belediye hakkında da biz Seyhan Belediyesi'nde Oya Hanım'dan şikayetçiyiz yani. Biz 10 gündür buradayız. Bizim suyumuz yok. Lavabolarımız yok. Ne bileyim yani mağduruz, gerçekten mağduruz yani. Burada en azından 100 tane çadır var. Şu anda bu 100 çadır Kanaldan kovayla su getirip hayvanlarına veriyor. Bu ne kadar elverişli oluyor, ne kadar sağlıklı oluyor, onu da artık siz tahmin edin. Kurban olacak bir hayvanın eli, ayağı, gözü, her tarafı düzgün olması lazım. Hiçbir eksiği olmaması lazım. Biz bu tür şeylere çok özen gösteriyoruz. Biz de bunu alırken çok dikkat ediyoruz. En iyi koyun, temiz koyun, sağlıklı koyun, kurban olacak koyunları biz seçiyoruz. Ondan sonra 5-6 ay bizim Doğu Anadolu bölgesindeki şartlar altında 6 ay karın altında kalıyoruz ve buna bakıyoruz, besliyoruz. Ama millet bunun bilincinden değildir. Maalesef ya sanki biz çalmışız gibi gözle bakıyorlar bize. Bir kurbanın bir yaşında olması lazım. Bir yaşını doldurmayan bir hayvan kurban olamaz zaten. Bizim hayvanlarımız da 16 aylıktır. Zaten hepsi de bazıları da 2 yaşında, 1,5 yaşında hayvanlarımız vardır. Gördüğün gibi bizim hayvanlarımız buradadır. Kaliteli, temiz. Maliyeti de ucuz yani, biz fazla bir şey de istemiyoruz. Ama vatandaş herhalde çok görüyor. Ortamda iyi değil, müşteri pek fazla rağbet yoktur yani, şu anda durgun bir şekildedir.